İlahiyatçı arkadaşlarımız enflasyon kadar faiz alınır diyor. Şimdi bu ilahiyatçı arkadaşlarımızın şimdi söyleyeceklerimi iyi dinlemesi lazım. Ekonomi şöyle bir masa gibi bir şey düşünün.
Evet.
Tabla, düz bir tabla. Üzerinde ekonomik faaliyetler oluyor.
Evet.
Bu tablanın 3 tane ayağı vardır mevcut ekonomik sistemde. Enflasyon, kur yani devalüasyon ve faiz.
Devalüasyon. Faiz.
3 tane sac ayağı bu tabla üzerinde durur. Bunlar iki şeyi yapar ekonomi yönetimi. Birincisi bu tablonun düz durmasına durdurtmaya çalışır. Çünkü bu tablo yamuk durursa düşmemek için diğerine kaçar. Diyelim ki enflasyon düşük, faizler yüksekse millet buradan pat aşağı düşeceğine faize gider. Parasını yatırıma ayırmaz.
Evet.
Gider faize yatırır. Çünkü orasının getirisi daha fazla. Arkadaşlar ne diyor? Efendim diyor, paramı yatırıyorum, enflasyondan dolayı bir fark doğuyor. İyi de oturup bunu çalışacaksınız önce siz. Enflasyon dediğimiz şey geçmiş bir şeydir. Geçmiş zamanla ilgilidir. Şimdi faiz dediğimiz şey gelecek zamanla ilgilidir. Kur şu andaki zamandır.
Evet.
İşte buyur buradan bu denklemi çöz bakalım. Şimdi ne diyorsun sen? Enflasyon kadar faiz alırım. Şimdi bu tabloda ilk hareketi hangisi başlatır bunların?
Bilinmiyor ki.
Faiz başlatır. Çünkü en önde o.
Faiz başladı değil mi? En önde o.
O gelecekle ilgili o.
Evet. Gelecekle ilgili doğru.
Şimdi bir sene sonra o faizin oluşturduğu yamukluğu gidermek için enflasyon ve kur tabloyu düz tutmak için hareket eder. Dolayısıyla bir sene sonra bir sene önceki faizlerden biz konuşuyoruz. Onu dengelemeye çalışan enflasyonu konuşuyoruz. Biz eğer enflasyon kadar faiz alınır diye bir şey söylerseniz siz faizi anlamamışsınız demek.
Aynen öyle.
Çünkü bu işin lokomotifi faizdir. Faiz yükselince arkasından bu tablo, bu ekonomi tablo kendini ayarlamak için faizler yüksek. Geçmişte de enflasyonlar düşüktü. O enflasyon o faizlere gelir arkadaşım.